Yok, arıyoruz açmıyor. Kapalı telefonu herhalde, şarjı bitti, bir şey oldu.
Aa, şaka mı yapıyorsun şu an sen bana?
Esra'cığım şaka yapılacak zaman mı bir tanem? Sen bir şekilde Dilek'i al, nikahın kıyılacağı yere getir. Biz de o sırada Tarık'ı arayıp bulalım.
Tamam. Tamam oldu. Tamam aşkım. Evet. Aşkım tamam. Şey, ee, of. Şey, trafikte kalmışlar. Çok feci sıkışmışlar trafikte. Bir arpa boyu yol gidememişler. Ee, kalmışlar orada. O yüzden siz önden gidin. Ondan sonra biz arkanızdan size yetişiriz diyor.
Ayol nerede görülmüş gelinin tek başına düğününe gitti?
Esra, sen yok dedin. Niye yok dedin?
Yok, yok bir şey dedim ben sana. Bir şey, ben yok mu dedim, öyle bir şey demedim. Yok dedim yani. Yok bir şey değil. Bir şey yok dedim yani.
Esra şu anda gözlerini çırpıyorsun. Yalan söylüyorsun şu anda. Kaç yıllık arkadaşımsın ben bilmez miyim? Tarık yok değil mi? Ay Tarık yok. Gitti Tarık gitti.
Ay saçmalama, saçma sapan iş yapma.
Gitti Tarık.
Yok öyle bir şey yok. Ben ne alakası var? Yok demedim ben. Trafikte kalmışlar. Biz önden gidelim, onlar da bize yetişecekler. Nedir yani?
Ay niye, niye böyle oldu ki yani ben acaba çok mu heveslendiğimden oldu ha?
Hevesli olduğundan.
Aa Letoş'cum sen de. Adam senin için dağ tepe aşmış, düz yolda terk eder mi hiç, aşk olsun.
Kız bilmiyor musunuz Tarık Sönmez evlilikten korkar ya. Ben de geldim hemencecik giyindim çıkarıyorum ben bu gelinliği.
Ay, Dilek, Dilek bir sakin olur musun artık?
Çıkaracağım ben.
Tamam tatlım bir sakin ol. Ay evet bir sakin ol ya. Bastın gaza yine. Taktın yüze gidiyorsun ya. Bir sakin ol, gideceğiz işte biz önden. Onlar da arkamızdan gelecekler. Yok bir şey. Hadi çıkalım biz. Aynen. Önden gidelim.
Hadi hadi. Spor salonuna mı baksak acaba? Nereye baksak? Uçtu kuşum. Kuşum uçtu. Yemin ederim uçtu.
Değişik, değişik bu adam. Ya teyze sen de birazcık sakin ol ya. Arabayı ben kullanacağım. Tamam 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 sakin ol, sakin ol ya.
Nasıl sakin olayım ya?
Ya gideceğiz, gelecekler işte arkamızdan. Nedir üf. Allah Allah. Gel kızım gel. Panik ya panik.
Sürpriz öyle yapılmaz, böyle yapılır.
Tarık Sönmez ya.
Ya aranızda bir tane akıllı yok arkadaşım. Hepiniz mi manyaksınız ya? Sizi tenzih ediyorum efendim.
Yaşa Esra, en doğrusunu söyledi. Macit sevgilim sen de mi delilere uydun?
Aşk olsun ya. Ya böyle mi olur sürpriz? Aklımı aldın ha.
Öyle mi? Çiko, benden öyle kolay kurtulamazsın.
Kurtulmak isteyen kim ki?
Güzel. O zaman sıradaki şarkı sana gelsin.
Ne? Ne şarkısı?
Buyurun. Buyurun.
Zühtü! Sana yandım Zühtü. Hele hele yandım Tarık.
Hadi hadi. Arabalara hadi. Hadi hadi.
Evet.
Siz Tarık Sönmez, Dilek Dinçer'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Ee, şey... Ben biraz düşündüm de...
Evet! Bravo! Kilo!
Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Ediyorum, ediyoruz.
Ediyor musun Nuriye?
Ediyorum Nuriye.
Ayağın nerede Tarık Sönmez ya?
Yuttum Dilek, yuttum.
Bak ya.
Ben de belediyemizin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Bravo!
Bravo!